Aldım. Aldım. Bu da levrek. Oo, bu biraz daha büyük. Bu biraz daha güzel. Harikasın ya yavrum. <laughs> Evet beyler bayanlar, herkese günaydın. Bugün bir mikrojiklerle bir sabah su yapmaya geldim. Bugün kullanacak olduğum jigler Wily Junior. Şu şekilde bir 8,5 gramı pembe sardin. Ben buna güzel bir çift lastik bağlamıştım. Ben bazı bölgelerde arkadaki 3 iğneyi söküyorum. Öne çiftli bağlayarak hem jigin dolaşmasını engelliyorum hem de dibe takılarak koparmayı minimum seviyeye indiriyorum. Bunların orijinali bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde Wily Junior 8,5 gram 4,5 santim boyunda. Çok mükemmel renkleri var. Ben bunlar her rengiyle güzel balık aldım. Şu şekilde bir yeşil, altı turuncu. Bunlar komple ultraviyole boya. Bu 10,5 gramı. Bakalım bizim burada katilimiz var. Beyaz mor kafa. Bu mor kafa özellikle arkadaşlar, hani yapısı gereği mi, rengi gereği mi? Merada her zaman gün doğarken veyahut da gün batarken böyle alacakaranlıkken abi mükemmel işler çıkarıyor bu. Hani çok başarılı bir renk. Bir de bu 8,5 gram ve 10,5 gramların, yani Wily Junior jiglerin yapısı ya biraz da böyle kıyıdaki yemlik balıkları andırıyor. Ha, suyun içine gezen dubara dediğimiz balıklar, küçük yemlik balıkları daha çok andırdığı için belki de bu yüzden başarılı bir jig. Benim çok keyifle avlandığım bir model. Şöyle yine bir 10,5 gram Zebra Glow var. Bunlar normalde bu şekilde satılıyor. Arkada sadece 3 tanesi var. Ben kendim bunlara ön tarafına tek lastik bağlayarak kullanıyorum arkadaşlar. Daha verimli oluyor. Sizin de kullandığınız zaman mutlaka asist kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü verimini arttırıyor. Zaten ben kullandığım bütün ürünlerin linkini videonun açıklama kısmında bırakıyorum. Videonun açıklama kısmından linke tıklayarak bu ürünlere ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım biraz balık yakalayalım. Herkese iyi seyirler.
Aldım. Aldım arkadaşlar. Ama istavrit değil abi bu. İstavrit değil. Yo yo. Ya yine baraküda ya levrek.
Nasıl biniyor lan?
Sanki baraküda. Ya baraküda ya levrek.
Geldi geldi geldi. Geldi.
Levrek. İnşallah. Harikasın bebeğim ya. Çok güzel bir boy levrek. Oh, jigimiz Willy mor kafa. <laughs> 8,5 gram. Oh, şu şekilde. Süper boy. Harikasın. Harikasın ya.
Benim kısmet bugün yok herhalde.
Willy çalışıyor arkadaşlar. Bunu sürekli söylüyorum size. Willy çalışıyor. Ömür jigansana lan. Aldım. Aldım. Bu da levrek. Oo, bu biraz daha büyük. Bu biraz daha güzel. Harikasın ya. Gel buraya. <laughs> Gel gel, şu an bana doğru yüzüyor. Bu biraz daha büyük.
Kaçmasın.
Yok, kaçmaz. Gel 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 gel. Baraküda. Baraküda. Abi bugün Willy coşuyor. Willy coşuyor. Oh, harikasın ya. Baraküda arkadaşlar. Baraküda'yı jigle yakalayınca inanın normalinden fazla bir kalama uyguluyor. Sol tarafından Necati de yakaladı, şu an çekiyor. İstavrit aldı. Harikasın ya Willy mor kafa.
Benim kafa neymiş böyle?
Abi süpersin. Barakuda gerçekten jike vurduğu zaman arkadaşlar büyük balık gibi kalama alıyor. Ve dibe basıyor. Şimdi maketle aldığınız zaman su üstüne çıkar. Ama jigde tam tersi dibe aksiyon verdiği için aklıma her şey geldi ya. Levrek dedim, lagos dedim.
Ne kadar yıkasam da yineler paslanıyor.
Baksana ya.
Ben asist bağlayıp satıyordum. Millete asist bağlamak gösterdim. Gelen abi ben de asist bağladım.
Aldım.
Asist bağlamak
İstavrit.
He?
İstavrit.
Değil mi bağla?
Bunun boyu güzel ama.
Ayağını doldurmasın.
Bunun boyu güzel. Dur. Dur bebeğim dur, tamam çıkaracağım. İstavritlerin boyutları çok büyümüş ama ya.
Allah Allah.
Şöyle geçeyim biraz. Şahane boyları. Ah gitti. Hadi bakalım rastgele. Devam. Bak önünde, bak önünde.
Abi yakalamaya uğraşmıyorlar, yakalayamam.
<laughs> Kıyıda aldım. Kıyıda aldım arkadaşlar. Peşinden takip etmiş etmiş. Ya bakalım. Güzel bir tane daha. İstavrit. Aldım. Güzel bir boy istavrit. Yaledarma buraya da girmiş. <laughs> Hay psikopat ay. Sen ilk defa yakaladın burada. Sen istavrit olman lazımdı. Sana şöyle fazla zede varmadan gözünü biraz zedeledik ama şöyle bir yaledarma. Hadi. Evet beyler, Fikri abi bir tane aldı. <laughs> İstavrit. O bu jikimiz yine Willy. Ha bu da Willy. <laughs> Willy'nin mor kafası 10,5 gram. Çok güzel boy. Eline sağlık abi.
Eyvallah.